Acaba ümmi olan, yani okuma yazma bilmeyen bir kişinin tek başına kanunlar yapması ve bu kanunların hiç değişikliğe uğramadan tam on dört asrı ve her asırda insanların en az dörtte birini adaletle ve hakkaniyet üzere idare etmesi mümkün müdür? Elbette hayır. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. Ümmi bir zatta zuhur eden kanunlar on dört asrı ve her asırda insanların dörtte birini adaletle ve hakkaniyet üzere idare etmiş ve ediyor. Bunun yeryüzünde tek bir emsali yoktur. Hatta yıllarca hukuk eğitimi alan onlarca hukukçunun bir araya gelmesiyle yapılan kanunlar üç beş sene bile yaşayamıyor ve eskiyor. Adaletle idare edememesi ise cabası. Şimdi o zattan meydana gelen kanunları Hazreti Muhammed'in vahye mazhar olup Allah'ın elçisi olmasıyla izah etmezsek ne ile izah edeceğiz? Sizce ümmi olup okuma yazma bilmeyen bir zatın kendi kendine bir din çıkarması ve bu dinin on dört asır boyunca her asırda milyonlarca insana rehber, akıllara muallim, kalplere temizleyici, nefislere terbiyeci ve ruhların gelişimine maden olması ve her asırda milyonlarca taraftar bulması mümkün müdür? Ve emsali var mıdır? Elbette yoktur. Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz.
O ümmi zatın fiilleri, sözleri, hal ve hareketlerinden çıkan İslamiyet her asırda milyonlarca insanın rehberi ve mercii, akıllarının muallimi ve mürşidi, kalplerinin nurlandırıcısı ve temizleyicisi, nefislerinin terbiyecisi ve ruhlarının gelişiminin ve yükselmesinin sebebi olması cihetiyle misli olmamış ve olamaz. Şimdi bu zatın peygamberliğini kabul etmezsek, İslamiyeti ve İslamiyetin kalplerde, ruhlarda, akıllarda, nefislerde ve gönüllerde yapmış olduğu inkılabı ne ile izah edeceğiz? Sizce ümmi olan bir zatın tek başına ibadetin her nev'ini keşfetmesi ve keşfettiği bu ibadetlerin her nev'inde en ileride olması mümkün müdür? Yani acaba namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetlerden haberi olmayan birisine şu ibadetlerin nasıl icra edileceğini bize öğret desek bunu yapabilir mi? Elbette yapamaz. Değil bu ibadetleri ders vermek ve bu ibadetlerin nasıl yapılacağını öğretmek, bu ibadetlere kendinden bir isim bile bulamaz. Nerede kaldı A'dan Z'ye tüm ibadetleri tek başına keşfetmek? Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. O zatın dininde bulunan bütün ibadetin her nev'inde en ileride olması ve herkesten ziyade takvası ve Allah'tan korkması ve fevkalade mücahedeler ve mücadeleler içinde tam tamına ibadetin en ince sırlarına kadar riayet etmesi ve hiç kimseyi taklit etmeyerek tam manasıyla mükemmel bir şekilde başı ve sonu birleştirerek ibadetlerini yapması elbette misli görülmez ve görülmemiş. Eğer bütün bu ibadetlerin o zata Allah tarafından öğretildiğini kabul etmezsek, on dört asır boyunca insanların aşk ve şevk ile onu taklit ederek yaptıkları bu ibadetleri ne ile izah edebiliriz?
Sizce ümmi bir zatın kendi kendine şu alemin sahibinin bütün isim ve sıfatlarını keşfetmesi ve duasına bu isim ve sıfatları şefaatçi yapması ve yaptığı duaya on dört asır hiçbir zatın yetişememesi ve dua ve Rabbini vasfetmekte dahi insanlara her asırda imam olması mümkün müdür? Elbette hayır. Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. O zat binler dua ve münacaatta, hatta yalnız Cevşenül Kebir duasında öyle bir marifet ve Allah bilgisiyle öyle bir derecede Rabbini vasfediyor ki, o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet fikirlerin de birbiriyle birleşmesine rağmen ne o mertebeye ve ne de o dereceye ulaşamıyor. İşte Allah'ı vasfetmede dahi kimsenin ona yetişememesi ispat ediyor ki duada dahi onun misli yoktur. Sizce hiçbir kuvvete dayanmayan ve tek başına yola çıkan bir zatın son derece kuvvetli düşmanları arasında kendi davasını korkmadan, tereddütsüz, telaş göstermeden ve son derece cesaretle tebliğ etmesi ve tebliğ ettiği dini bütün dinlerin başına geçirmesi mümkün müdür? Elbette hayır. Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. O zat tebliğ ve insanları hakka davette o derece metanet, sebat ve cesaret göstermiş ki büyük devletler ve büyük dinler, hatta kendi kavim ve kabilesi, hatta amcası ona şiddetli düşmanlık gösterdikleri halde zerre miktar bir tereddüt, bir telaş, bir korkaklık eseri göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkması ve İslamiyeti dünyanın dört bir yanına yayması ispat eder ki tebliğ ve hakka davette dahi misli olmamış ve olamaz.
O zatın yalnızlığı ve zayıflığıyla beraber böyle büyük bir kuvvet ve cesaret göstermesini Allah'a dayanması ve ona tevekkül etmesiyle izah etmezsek ne ile izah edebiliriz? Acaba ümmi olan bir zatın imanın her hakikatini keşfetmesi ve bu hakikatlerin her birinde en ileride olması ve on dört asır imanda hiç kimsenin ona yetişememesi ve bunları tek başına yapması mümkün müdür? Elbette hayır. Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. O zat imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizevi bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran ulvi bir itikat taşımış ki o zamanın hükümranı olan bütün fikirler ve inançlar ve ruhani reislerin ilimleri ona zıt ve muhalif oldukları halde onun ne inancına, ne itikadına, ne imanına ve ne de maneviyatına hiçbir zarar verememesi ispat eder ki imanı dahi emsalsizdir. İşte böyle emsalsiz bir şeriat, benzersiz bir İslamiyet, harika bir ibadet, fevkalade bir dua, cihana meydan okurcasına bir davet ve mucizevi bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve asla aldatmaz. O halde o Allah'ın resulüdür, elçisidir ve ahir zaman nebisidir.